Selam arkadaşlar. Bugün güncelde en çok kullandığım kişisel bakım aletlerinden bahsedeceğim. En favorim olanlardan. Mesela düzleştirici falan var ama onları koymadım. Başlıyorum. Başlamadan önce kanala abone olup beğenirseniz, yorumlarda etkileşimde bulunursak çok sevinirim arkadaşlar. Hatırlatmak amaçlı söylüyorum. Başlayalım. İlk olarak şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Bu nedir? Arkadaşlar bu ışıklı, pille çalışan bir manikür aleti. Böyle farklı farklı uçları var. 6 tane falan farklı ucu var. Bu ürün arkadaşlar Alman markası. Ideenwelt. Ideenwelt diye bir marka. Ben dizaynını çok sevdim. Bir de pille çalışması iyi. Çantaya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Çok güçlü değil ama arkadaşlar. Yani profesyonel böyle jantırlar, kazıyanlar falan var ya. O kadar güçlü değil ama etlerinizle alakalı manikür ya da pedikür yapmayı düşünüyorsanız tırnak etlerinizle alakalı bu ürünü alabilirsiniz. Pille çalıştığını tekrardan hatırlatırım. Aynı zamanda ışığı da var arkadaşlar. Sesi de böyle. Evet. Bunu tavsiye ediyorum. Bence benim favorim. Bir tane arkadaşlar fişe takılan aldım. Patladı. Çok uygun fiyatlı, 250 lira falandı aldığım zaman. O patladı, bir kere kullandım. Çok moralim bozuldu ama bu hala çalışıyor. Pille çalışması bence iyi bir şey. O yüzden tavsiye ediyorum. Her zaman kullanabilirsiniz. Farklı uçları da tatlı. Ucu böyle çıkıyor arkadaşlar. Bakın uçları bu şekilde. Gayet güzel. Sevdiğim kişisel bakım aletlerinden birincisi bu arkadaşlar. Ideenwelt. Trendyol'dan almıştım. Ideenwelt. Bunun farklı çeşitleri de var galiba. Bilmiyorum. Ama ben bunu aldım. Arkadaşlar evde lazer epilasyon yapmak istiyorsanız şöyle bir şey alabilirsiniz. Ben bundan aldım. Bu Braun Silk Expert Pro 3. Şimdi ben tüm vücut lazer epilasyon olmuştum zaten. Vücudum kıllıydı arkadaşlar. Çünkü gür yani. Saçımdan belli oluyordur ama kaşlarım ince işte.
Ortası gibi düşünün. Bir de ben beyaz tenliyim. Çok fazla belli oluyordu arkadaşlar benim kıllarım, tüylerim. O yüzden de ben tüm vücut lazer epilasyon oldum. Ama ne zaman oldum? Vallahi 5 sene olmuştur. Öyle söyleyeyim size. 5 sene olduktan sonra işte çıkanları ben ağda sürmemeye karar verdim. Çünkü bence cildi sarkıtıyor arkadaşlar. Çek falan böyle. Ve benim şuralarım mesela benim şurada vardı. Hala da tek tük çıkar. Bununla alıyorum. Jiletledikten sonra bununla üstünden geçiyorum. Bir ay ya da 2-3 hafta sonra şey oluyor arkadaşlar. Ben bunun tam bir faydasını gördüm mü emin değilim. Çünkü ben dediğim gibi daha öncesinde epilasyon olmuştum. Ama bunun hakkında ben çok çok fazla teknik detay veren, işte dermatolog gibi konuşan, işte teknik uzman gibi konuşan biri de değilim. Bu bir lazer cihazı. Arada bir yapıyorum arkadaşlar. Biraz çok az azaltıyor galiba. Ama tam emin değilim. Takip etmiyorum. <laughs> Kıl durumumu takip etmiyorum. Yani çıktı mı, ne kadar çıktı, bu işe yarıyor mu? Hani ben çok bunları böyle takip edebilecek birisi değilim açıkçası. Kullanıyor muyum? Evet kullanıyorum. Alabilirsiniz. Biraz geç çıkartıyor. Aynısı çıkıyor mu? Bence birazcık azaltıyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Lazer gitmeye üşeniyorsanız ya da ekonomik durumunuz yoksa bundan alıp her zaman kullanabilirsiniz de bunun atış sayısı varmış. O da bitince bilmiyorum ne olacak. Ondan sonra çalışmıyor mu, etki etmiyor mu bilmiyorum yani. Bilenler yazabilir. Arkadaşları yorumlarda aydınlatabilir. Ben kullanıyorum. Şuralarda kullanıyorum. Yüzümdeki kılları azalttı diyebilirim arkadaşlar. Kontrol altına almadı desem yalan olur. Ama ben tüm vücut lazer epilasyondan çok iyi sonuç aldım. Öyle söyleyebilirim yani. Ben de bayağı etkili oldu. Alexander lazerdi galiba. O bayağı etkili olmuştu. Hala da çok eskisi gibi değil yani, bayağı az. İşte bu da ona destek olsun amaçlı aldım. Ve kullanıyorum. Kaç sene oldu? 2 sene olmuştur. Bunu alalı. Ama dediğim gibi ben çok kullanmıyorum. Sürekli kullandığım bir şey değil. Arada bir kullanıyorum arkadaşlar. Demek ki geç çıkartıyor.
Ben artık şey yapmıyorum. Böyle çok fazla kıl tüye kafa takmıyorum. Bence siz de takmayın arkadaşlar. Tabii çok yoğunsa tüm vücut lazer epilasyona gitmenizi çok tavsiye ederim. Çok etkili gerçekten de. Hiç çıkmıyor yani bazı yerlerde. Erkekler için de öneriyorum. Kadınlar için de öneriyorum. Tüm vücut lazere gidebilirsiniz. İyi bir yerde. Hastane daha iyi oluyor. Daha uzman çalıştırıyorlar. Oralarda yaptırabilirsiniz. Bu da destek arkadaşlar. Çıkınca bununla o etki yine zayıf kalıyor yani. Çok güçlenmemiş oluyor. Bunu kullandığınızda böyle bir yararı olabilir. Ben bunu kullanıyorum. Jiletledikten sonra arada bir üstünden geçiyorum bununla. Okey. Pratik bir ürün bence. Seviyorum. İyi ki de almışım. Pişman değilim yani. Geç çıkartıyor. İyi. Braun, özellikle Braun markasını tavsiye ediyorum. Çünkü Braun daha önce de vardı benim. Çok uzun süre dayanan ürünler. Braun da Alman markası galiba arkadaşlar. Bakayım. Evet. Bu tarz ürünlerde Alman markalarını tercih ederseniz her zaman daha iyi bir seçim yapmış olursunuz. Tırnak demişken ben bu ürünü kullanıyorum arkadaşlar. Bunun markası Sun. Bu ürünü kullanıyorum. Şöyle adaptörü var. İçi bu şekilde. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Altıyla da kullanabilirsiniz. Seviyorum. Gayet güzel. Gayet güzel bir. Bu da böyle kalkıyor. Başarılı. Alabilirsiniz Sun markasının. Jel tırnak UV Light. Jel tırnak UV Light arkadaşlar. Herkes alabilir. Evde yapıyorsanız en iyi tercih. Kalıcı oje yapıyorsanız da alabilirsiniz. Volt konusu bakayım. 120 volt. Soranlar olacaktır. 120 volt arkadaşlar. Benim işimi görüyor. Ben seviyorum. Hoş. Tırnaklarımı bununla yapıyorum zaten. Etkili. Ayak tırnaklarımı da yapıyorum. Ayağımı yaparken altını çıkartıyorum. Elimi yaparken normal kullanıyorum. Bazen hiç alt kullanmıyorum. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Bunun markası Trendy. Trendy modeli MP 4600 arkadaşlar. Bayağı ağır. Kuaför şeyi gibi. Kuaför aleti gibi arkadaşlar bu. Bayağı güçlü.
Şu şekilde bakın. Burada 3 tane ayarı var. Burada da sıcak, soğuk ve ılık var. Saçımı bununla kurutuyorum. Hemen kurutabiliyorum bununla. Çok güçlü. Yalnız bir sıkıntısı var. Çok fazla ses çıkartıyor arkadaşlar. Ben bunun sesini hiç sevmiyorum. Yüzümden de anlıyorsunuz zaten. Hiç sevmiyorum. <laughs> Güzel mi? Güzel. Bu arada ben bunu Trendyol'dan aldım. Bunun Vigo'su vardı. Vigo'suyla satılacak dediler bana. Vigo'su gelmedi. Haberiniz olsun. Siz de böyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Vigo'ydu değil mi o şeyin, aletin adı? Kıvırcık saçların kullandığı. Onunla satılıyordu arkadaşlar. O gelmedi. Haberiniz olsun. Alırken aklınızda bulunsun. Sevdiğim bir ürün. Çok güçlü ama çok ses çıkartıyor. Gelelim son favori ürünüme. O da bu arkadaşlar. Benim yüzyıllık ürünüm. Bu böyle bir maşa. Remington. Ayarları var. 200'e 200'e kadar ayarı var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kullanımı çok kolay. Buradaki çiçek deseni de seviyorum. Sanki bana özelmiş hissiyatı veriyor. Bilmiyorum, çok garip. <laughs> Neden böyle hissediyorum anlamadım ama. Ben saçımı bunlarla sarıyorum. Şu anda da onunla sardım arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar şu şekilde yapıyorum. Uç kısımlarını. Hep uçtan uçtan alıyorum. Çok dibe girmiyorum. Çünkü arkadaşlar benim saçım zaten kıvırcık. Bu uçlarını birazcık daha güzelleştiriyor işte. Şöyle de alıyorum. Bazen şöyle de aldığım oluyor. Evet, bırakıyorum. İşte bu. Altları uçlardan uçları yapıyorum sadece. Alt kısımlarını, içte kalan kısımlarını. Dış kısımlarını da normal çeviriyorum. Hani sarıyorum. Gayet güzel bu şekilde bana dalga veriyor. O seviyorum yani. Benim en sevdiğim ürün bu. <laughs> Hani buna bir şey olmasın. Kaç senedir benimle? 10 sene olmuştur. 8 ya da 10 sene oldu arkadaşlar. Bunu kullanalı çok seviyorum. Bilmiyorum var mıdır? Ama Remington ürünlerini alabilirsiniz. Maşa konusunda bence gayet iyi bir marka. Çok uzun süre dayanıklı. Gerçekten kaliteli ürün. Kaliteli ürün aldığımda kendimle gurur duyuyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam size. Uzun süre benimle böyle yaşlanması falan çok güzel. Dayanıklı olması ki ben haşin kullanırım her şeyi. Vahşice. Böyle bir gerçek yani, dürüst olmak gerekirse çok dikkatli bir şekilde korkarak kullanan birisi değilim. Hayatın her zaman her alanında da böyleyim aslında. Ona rağmen dayanıyor arkadaşlar. Çok kaliteli dayanıklı ürünler. Şu anda size gösterdiğim markaların hepsi gerçekten dayanıklı. Saç kurutmayla manikürü yeni aldım sayılır. Onların da performansı bayağı iyi. Bir sene olmuştur onları alındı. Diğerleri daha uzun yıllar. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir, yararlı bulmuşsunuzdur. Yorumlarda etkileşim halinde bulunalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.